Dersimizde düşey ara formülünü göreceğiz. Düşey ara formülü ile iki farklı Excel kitabım var. Bu Excel kitaplarımdaki veriler hemen hemen birçoğu birebir aynı. İkisi de şu an aynı sayfa zaten. İçindeki veriler birebir tutuşuyor. Ben buradaki seri numaralarını eşleştirmek istiyorum. Bu sayfada var olan seri numaralarıyla bu sayfadaki var olan seri numaraları birbirini tutuyor mu? Birbiri arasında fark var mı? Bunu görmek istiyorum. O yüzden düşey ara formülü kullanacağım. Hemen gösterelim, deneyelim. Eşittir düşey ara diyoruz. Aranan değer seri numarasını arayacağım. Aranan değere tıklıyorum. Noktalı virgül. Hangi tabloda arayacağını soruyor bana. Diğer sayfamdaki seri numarası tablosunda arayacağım. Alanımı seçiyorum. Tekrar noktalı virgül. Sütun indeks sayısını soruyor. Burada şu an ben tek sütunda bir seçtim. Ama ola ki siz farklı sütunlarınız var. Tablonuz tek sütunda değil de farklı 3 tane sütun aratmak istiyorsunuz. 3 tane sütun seçtiğiniz zaman hangi sütun numarası 1, 2, 3 veya 1, 2, 3, 4, 5 ikinci sütunda arama yapmak istiyorsanız onun numarasını yazıyorsunuz. Ben tek seçtiğim için 1 yazıyorum. Tekrar noktalı virgül dedim. 0 dersem doğru olanı seçecek. 0 dedim. Parantezimi kapattım. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi oradaki veriler olduğu gibi buraya geldi. Eşleşmeler var. Birebir aynı eşleşiyor. Yan yana getirdi. Numaralar birbirini tutuyor. Peki tutmasaydı, diyelim ki buradaki seri numaralarını değiştirelim. Birkaç tanesini değiştiriyorum. Tekrar geldim. Formülümü tekrar yazıyorum. Ara dedim. Aranan değerimi seçiyorum. Noktalı virgül. Nerede arayacağını seçiyorum. Tekrar noktalı virgül. 1. Doğru eşleşme yap diyorum. Parantezimi kapatıyorum. Enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi değiştirdiğimiz seri numaraları eşleşmedi. Bu seri numarası aradığınız tabloda yok diyor. Bu seri numarası ve bu seri numarası aradığınız tabloda yok diyor.